Ne? Öldü mü? Ay! Ay ay ay! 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 Öldü demek. Ay inanamıyorum. Yok, ağlayamam ben abla. Az yakamam. Çocuğum hisseder. Ay, hayır hayır, çocuğum hisseder. Çocuğum benim mutlu bir çocuk olacak. Böyle bizim gibi berbat bir çocukluğu olmayacak. Bilinçaltı böyle rezalet şeylerle dolu olmayacak. Ay, yok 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 yok. Ay yazacağım ben sana. Yazacağım ben sana. Anlatırsın bana. Tamam, görüşürüz. Sonra görüşürüz. Hoşça kal. Ay ay. Yok anne çok mutlu. Çok mutluyum ben. Çok mutluyum. Sen de hep mutlu ol. Tamam mı? Senin mutluluğun için annen her şeyi yapacak. Ne yapayım? Hı? Kitap okuyayım mı sana? Kitap okuyayım. Seversin sen. Ve sonu mutlu biten kitaplar. Sen de hep mutlu ol. Klasik müzik açayım mı sana? Vivaldi'nin dört mevsimi. Bayılırsın. İster misin? Hı? İstersin. Açarım şimdi ben sana onu. Bak hep mutlu çocuk ol sen, tamam mı? Hiç böyle hiçbir şey üzülme, hiçbir şeyi dert etme. Hayatta her şey normal. Tamam mı? Hep keyfine bak. Hep mutlu ol sen. Tamam. Bu için annen her şeyi yapacak. Mutlu ol, başarılı ol, akıllı ol. Ay canım canım çocuğum benim. Tamam. Tamam, açıyorum Vivaldi'nin dört mevsimini. Tamam.